Yok canım Adnan amca, olur mu öyle şey? Ya sonuçta tabii ki de bunların ikisi de benim. Oh, yalan söylemiyorsun değil mi? Ateş, buraya fakir geldin, ne durumda geldiğini Merve ile ben iyi biliriz. Yalan söylemiyorsun değil mi oğlum? Yok amca, niye yalan söyleyeyim, Allah Allah. Sizin evinizde kalıyorum. Bakıcılık yapıyorsunuz bana. Yalan söylediğim falan yok. Şunu krediyle aldım. Ondan sonra dediler ki bunun yanında o da kampanya, ucuza verdiler, aldım. Aman Ateş, bize yalan söyleme, başımızı belaya sokma. Gerçekten de bu arabalar senin değil mi? Elbette ki Merve anneciğim, Allah Allah. Yalan söyleyecek değilim ya ya. Merve teyze, Allah'ım yarabbim. Teyzem annemi desem karıştırıyorum bunlara da. Sonuçta üvey ailem ama hani koruyucu ailem. Beni korumaya çalışıyorlar. Hem de kendi arabalarımdan. Az önce annemin elimi geçti lan. Anne elinin değdiği yerde gül bitiyor falan. <laughs> Ne saçma espri lan. Bana bak Ateş. Başımızı belaya sokma oğlum, tamam mı? Koruyucu anneliğini yapıyoruz ama sakın bir suça bulaşma. Yok yok, merak etmeyin. Suçlarla benim alakam olur mu? Ben kesinlikle bu arabaları satın aldım ya. Ya en azından şunu satın aldım. Şunu da yarışta kazandım. Sonuçta aynı şey. Oğlum ama bir önceki bölüm ne efsaneydi var ya. İzlemediyseniz çok şey kaçırdınız. Hemen sağ üst köşeye tıklayın. Sağ üst köşeye tıklayın denmez galiba. Sağ üst köşedeki i butonuna tıklayın. Var ya bakın şurada çıktı. Ona tıklayın ve bir önceki bölümü izleyin. Çünkü okuldaki bizim sevdiğimiz kıza, yani suya asılan, bizim derken bir tek ben seviyorum, sizinle bir alakası yok durumun. Asılan, onun sevgilisi olan zımpara kafalı çocuğa gördüğünüz gibi büyük bir yenilgi yaşatmıştık. Zımpara kafalı çocuk. Çok saçma tabirlerim var. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ateş'in hayatına devam ediyoruz. Hemen hızlıca girişi aradan çıkartayım. Çünkü ben ortalarında yaptığım zaman "Aa, video mu bitti? Ne oldu? Bitti. Geldik mi?" falan diyorsunuz. O yüzden en iyisi başta yapalım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi iki tane arabamız var. Çünkü bir önceki bölümde bir yarış kazandık ve Passat artık bizim oldu. Ben niye rap yapıyormuş gibi konuşuyorum bilmiyorum. Bugün bu Passat'a efsane modifiye yaptıracağız. Ustanın dükkanına götüreceğiz. Orada modifiyeyi basacağız. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Dünyanın en hızlı çıkışı, girişi neyse işte. Hadi başlayalım. Ateş, güvenimizi boşa çıkartma oğlum, tamam mı? Bak kötü şeyler yapmak yok. Yok yok yapmam, merak etme Merve teyze ya, Allah Allah yapmam. Ben şimdi Passat'a bineyim. Ustanın yanına doğru yola çıkayım. Hadi bakalım. Oğlum Passat çok güzel ya. Volkswagen Passat. Passat atayım. Plakaya bak. Böyle espri mi olur lan? Allah'ın karaktersizi. Zaten kıza yumruk atmasından da çok sinirlendim. Kimse suya elini kaldıramaz. Lakin su sinirlenmedi. Delireceğim ya Rabbim ya.
Girsem mi lan evine? Gireceksin aslında. Diyeceksin ki Su, ben seni seviyorum. Tutacaksın kolundan. Sokacaksın Passat'ın içine. Sabaha kadar durumu anlatacaksın. Anlamayacak. <laughs> Anlamaz anlamaz. Kesinlikle anlamaz. O yüzden gidelim. Yani olmaz ki böyle ya. Resmen bana inat olsun diye gidiyor o çocukla çıkmaya devam ediyor. Ben bence onun ondan hoşlandığını düşünmüyorum. Sonuçta ben varken neden ondan hoşlansın ki? Yalnız Passat'ın içi güzel değil mi? Baksanıza. Bayağı güzel. <laughs> Ben konuşana kadar sarı yandı lan. Kırmızı oldu. Bayağı güzel. Şimdi usta da bir modifiye yaptırırız. Sağa bakalım, sola bakalım, geç. Ondan sonra şeklimizi koymaya devam ederiz. Fren efektleri niye ben yapıyorsam. Koymaya devam ederiz. Bunu var ya, böyle kapkara bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani böyle simsiyah olsun. Ama öyle böyle siyah değil. Gece siyah. Jantlarını beyaz bırakacağım. Alttaki ışıklar beyaz olacak. Yani araba böyle var ya, yırtıcı, vahşi bir şey olacak. Bu arada ustanın dükkanı neredeydi? Sizce ben ustanın dükkanını G P S açmadan bulabilir miyim? Bence bulurum. İşte burada. Wow. Artık şehri ezberlemişim ha. Güzel güzel. Buldum. İşte ustanın dükkanı burada. Ve usta da burada. Ustam selam. Ya satarım, bal satarım. Ustam yaşıyor, ben satarım. Allah korusun usta, Allah gecinden versin, hemen ölme ne olur. Daha Passat'a modifiye yapacağız ya. Merak etme Ateş. Ölmeye niyetim yok oğlum. E ailen nasıl karşıladı Passat'ı? Vallahi çok soru sordular ya usta. Ben de uydurmak zorunda kaldım. Dedim arabayı aldığım için promosyon yaptılar. Bunu da bin dolara verdiler dedi. He, iyi düşünmüşsün, iyi. Ateş, bugünkü modifiyeye hazır mısın oğlum? Efsane yapmaya hazır mısın arabayı? Hem de çılgınlar gibi usta. Hem de çılgınlar gibi. Döktüreceksin mi arabayı Ateş? Döktüreceksin mi? Hem de manyaklar gibi usta. Hem de manyaklar gibi. Cebinde paran var değil mi? Yok usta. Hem de hiç yok. Evsizler gibi. Hay Allah kahretsin. Yine bana girecek. Ayıp oluyor usta. Sanki ben zorla yaptırıyormuşum gibi yani. İstiyorsan veresiye defterine yaz. Bir gün çok kazanınca. Mezun olduğum zaman okuldan ben sana hepsini geri ödeyeyim. Hem de faiziyle. Ulan bir de namuslu. Tamam lan tamam. Hadi yaptıralım. Bu seferlik de benden olsun. Adamsın usta. Böyle diyeceğini biliyordum. Ya seninle tanıştım. Ne iyi oldu ne iyi. Yemin ediyorum ha. Bedava modifiye ile alakası yok. Ben senin karakterini sevdim usta. Vallahi ben de seni çok sevdim Ateş. Murat da uğramıyor zaten. O yokken sen çok iyi gidiyorsun oğlum. Murat kim usta? Bir tane çocuk. Tanımazsın. Küçük böyle, senden de küçük. Ha. İyi. Tamir masrafı mı? Oğlum arabada bir şey yok ki. Neyi tamir edeceğiz?
Bir şey yaptırmadı ki usta. Ne yaptı bu senin çırak? Ee, biz ona ön döşeme diyoruz. Herkese yapıyor. Lan çırak benim ben. Ha pardon usta, sen misin ya? Pardon pardon, yanlışlıkla döşedim usta. Hissettik o yanlışlığı, merak etme. Harbiden hissettik. Şimdi dış kaplama eklettirmemiz lazım arabaya. Çünkü çizilmesin usta. Pastasını cilasını atalım. Frenlerini en pahalısından takacağım usta. Motorunu da en pahalısından takacağım. Sıkıntı yok değil mi? Yok canım yok. Anam on altı yedi yüz elli. Yok yok tak. Ha tamam. Bundan takacağım. Kornasını. Aa, bunların hiçbiri olmaz. En iyisi standart kalsın. Işıklar. Oo. Xenonlara bakın. Vay yavrum vay. Kesinlikle xenon. Neon kitlerimizi takalım usta. Ben arabanın altını bembeyaz yapacağım. Lakin arabayı simsiyah. Yani anlayacağın şöyle bir şey olması lazım. Plakasına kadar kapkara yapacağım. Daha sonrasındaysa usta. Bakayım. Bu değil. Bunun böyle daha mat versiyonu, ışığı yansıtmayan versiyonu var mı usta? Olmaz olur mu canım? Çırak, mat renkleri getir. Tamamdır usta. Matlar yanımda. Tut şu matların ucunu boyayalım abi. Tut şu matların ucunu boyayalım mı? Tut şunun ucunu. <clears throat> Eyvallah tamam. Hah. İşte bundan bahsediyordum. Işığı yansıtmayacak. Yani böyle ışık yüzüne vuracak. Bu yüzsüz olacak. Tıpkı suyun sevgilisi gibi. Ona yumruk attığı halde onunla konuşmaya ve fingirdemeye devam ettiği gibi. Ne? Suya yumruk mu atıyor lan sevgilisi? Sorma usta. İşte bu. Böyle yüzsüz olmalı. Şimdi suspension. Yapıştıralım yere usta. Yere yakın olandan korkacaksın derler, bilirsin. O götü yere yakın olan adamlardan kasıt ama sen bilirsin. Önemi yok usta. Yakın olsun yeter. Race transmission'larını da taktık mı? Turbo da attıralım usta. Sonuçta <laughs> bu devirde turbosuz araba mı olur ya? Ne kaldı? Tekerler. Jantlar çok zevksiz değil mi? Hemen şimdi şöyle şekil siyah bir şey yaptıracağım. Siyah siyah. Oğlum var ya. Arabayı kapkara yaptıracağım. Oo. Usta bu jantlar ne? Wow. Başka bir şey var mı? Oğlum şunlar çok güzel lan. Ben en altta bir tane gördüydüm. Neydi o? Bir dakika. Şu muydu? Vay yavrum vay. Arabanın asaletine bakın.
Tamamdır. Yerleştir. Karbon solar. Wheel color siyah zaten ayarlamayacağız. Tire'da tire design yapacak mıyız? Hayır. Enchantment. Kurşun geçirmese gerek yok lan. Fantezi olur o. Smoke beyaz. Beyaz olsun. Çünkü ben bembeyaz olmasını istiyorum. Camlar karartılmış. Ve işte Passat hazır. Dur bak, orada olmayan bir şey daha var. Şunları takayım. Geçen almıştım Passat'ın biri için. Adam taktırtmadı. Belki sen seversin. O, oha! Usta! Önlük! Vay yavrum vay! Usta bu senin çırak var ya. Kral. Öyle valla. Kalife olacak yakında inşallah. Aferin çırak. Güzel seçim. Eyvallah usta. Yakıştı ha. Oğlum yakışmak ne kelime. Acayip durdu. Bir çıkış alalım usta. Vay. Yavrum. Vay. Mat siyahının üstüne siyah jantlar, beyaz ledler, xenon farlar, karartılmış camlar, önlükler ve en önemlisi pıstırılmış süspansiyon. Usta, harika olmadı mı? Hem de nasıl oldu? Vay yavrum vay. Ateş, oğlum. Çok baba bir araba oldu. Tıpkı benim gibi Ateş. Sana baban gibi iyilik yapıyorum. Unutmam bu iyilikleri değil mi oğlum? O nasıl laf usta? Tabii ki de unutmam. Sen var ya, benim bu zamana kadar başıma gelmiş en güzel şeysin. Gerçi bunu genelde biz erkekler kızlara söyleriz ama neyse gel usta gel. <laughs> Vay yavrum vay. Çoğunlukla da yalan söyleriz. <clears throat> Neyse konu o değil. Oğlum. Arabaya bak. Orhun'dan aldığımda usta bu araba hiçbir alta benzemiyordu. Şimdi görenlerin dudağını ısıttıracağı dehşet bir makine olmuş. Yere yakınlığına bakın. Bakın bakın görüyor musunuz? Hani bir kıl böyle, bir kıl boy var. Biraz daha yaklaşsa sürtecek. Ama o kadar kalibreli ki Araba karizmasını belli ediyor. Vay yavrum vay. Ya usta var ya, sana yemin ediyorum sarılmak istiyorum. Adamın dibisin ya. Babamdan görmediğim yardımı senden gördüm usta. Kralsın yemin ediyor. Aman. Vurma da reis. Kralsın yemin ediyorum. Böyle deme Ateş. Duygulanıyorum oğlum. Nasıl demeyeyim usta? Nasıl demeyeyim? Gerçekler bu. Geçsene birader. Manyak galiba. Bunlar gerçekler. Hey yavrum hey. Baba. Uuu. Yeni frenler kendini belli ediyor. Hey yavrum hey. Şöyle bir yükseklerin, zenginlerin olduğu mekana girelim usta. Ama yukarı değil. En son oraya gittiğimizde bir kız bulmuştuk. Bir daha asla usta. Gir lan oraya gir. O kız yine oradadır Ateş. Gir oğlum. Hayır usta. Hayır. Allah Allah. Bugün bu arabaya bir kız bile atmayacağız usta. Emin misin Ateş? Evet usta. Eminim. Bir kız bile atmayacağız. Bir kız bile. Gelin kızlar gelin gelin böyle. Ateş. Beklediğin için teşekkürler. Buyurun kızlar buyurun. Ulan usta ulan. Ya sırf modifiyeyi yaptı diye bir şey diyemiyorum da. Bacım sen ne yapıyorsun o? Ya hanımefendi, orası benim koltuğum. Doğru söylüyor kızım. Orası onun koltuğu. Sen arkada ortaya geç. Hadi bakayım. Peki efendim, nasıl isterseniz. Ey Allah'ım ya Rabbim, bir de yerime oturuyorlar ya. Ne oluyor oğlum, hepsi kopmaya başladı. Ya usta. Ne yapıyorsunuz Allah Allah, kendinize gelin ya. Kapat şu kapıları. Ulan oğlum ya. İşte başkasına bağımlı modifiye olunca böyle oluyor. Usta bu müzik ne Allah'ını seversen, niye açtın bunu? Kop kop kop. Oh yeah Ateş. Ulan. Ulan usta. Modifiyeyi bedavaya <laughs> getirmemiş olsam sana o kadar çok şey derdim ki usta, kendi sesimi duyamıyorum usta. Usta lütfen kısar mısın? Oh yeah. E, efendim Ateş. Hey Allah'ım ya Rabbim. Of usta. Yemin ediyorum baş belası. Araba bu kadar güzel olmasa sana kızacağım ama. Nasıl kızacağım bilmiyorum ki. Biz de şuradan gidelim. Nereye gidiyoruz usta bu arada? Sür oğlum sür. Benim eve gidiyoruz. Biraz da orada partileriz. Senin arabayı kutlarız. Harika Ateş değil mi? Araban harika oldu. Usta harika oldu da olmasına ben senin modifiyeleri niye bedavaya yaptığını anladım. Anladın mı sonunda? İyi niyetimden değil mi? Yok. Sen alem yapacaksın da beni karıştırıyorsun ortaya. Ulan yemin ediyorum ya, şuna bakın, şu arabayı birisi görse durdurur anasını satayım. Ahlak şube falan görse usta. Allah Allah, bari oynamayın lan. Millet bizi deli sanacak. Akıllıysan bir kere delirirsin, deliysen her gün delisin Ateş. O yüzden kop. Hey Allah'ım ya Rabbim.
Ulan yemin ediyorum açtıkları müzik de müzik değil. Ulan ya ne işlere giriştim ben. Usta seninle tanıştığım güne yemin ediyorum. Gerçi bir şey de diyemiyorum lan. Sonuçta bedavadan modifiye falan yaptırıyorum. Ya usta Allah'ını seversen bak. Yeşil ışığı falan karıştırıyorum. Kız şunu. Oh yeah, karıştır ateş, acelemiz yok. Sabaha kadar. Allah'ım durumum aha şuradaki kızdaki gibi ektedir. Bu ne lan? Aynı bunun gibiyim valla. Ulan oğlum ya. Bedava modifiye uğruna neler yapıyoruz neler. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ateş sonunda yarıştan kazandığı Passat'a bedava modifiyeyi yaptırdı. Ve ustası sağ olsun bedavadan modifiye etti. Lakin hiçbir şey aslında gerçekten bedava değildir. Bu da böyle oldu. Gördüğünüz gibi ustanın alemlerine katlanmak zorundayız. Yalnız araba gerçekten manyak oldu. Gördüğünüz gibi gece siyahında acayip güzel görünüyor. Işıklar üstüne falan yansıyınca resmen arabanın üstüne belli olmuyor. Tam da Ateş'in istediği gibi ışıkları yansıtmayan kapkaranlık bir araba. Siz modifiyeyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ay halktan dayak yemiş. İzik. Ay kızım nasıl dayak yemesin? Hulk sonuçta o, boru mu? Şuna bak. Zayıf zayıf bu. Hayatta o kadar büyüyemez. Bu büyüsün var ya. Ben gelmişim geçmişim yedi sülalemi e, reddederim. Wow. Ağır bir iddia oldu. Ama büyüsün var ya. Ben de Hulk'ı değil bundan sonra Iron Man'i severim. Biraz da pozisyon değiştirelim. Ay yavrum ey. Oğlum bu karın kası ne bar dolduruyor lan? Bekle beni Hulk. Geliyorum oğlum. Iron Man geliyor. Kızlar iyi izleyin. Şimdi büyüyeceğim. Ve kocaman oldu. <laughs> Kameraya sığmıyorum. Oha. Sen ne kadar da büyük oldun. Ayu, Hulk gibi oldu vallahi. Ay çok korkuyorum ben. Yer falan sallanıyor. Ne oluyor? Siz sanırım gerçek Hulk geliyor. Aman yarabbim. Hulk'ların savaşı başlıyor. Ha? Ne oluyor lan?